Bak şimdi. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Arkadaş iyi dinleyin bu hadisi. Kim Müslüman kardeşinin arkasından konuşursa Allah Celle Celle onu mahşer günü önünü arkasına çevirecek. Önünü böyle vücudu ters dönecek. Kafa bir tarafta, gövde bir tarafta, her tarafı bir tarafta. Böyle gezeceğim, böyle mahşer günü. Hazreti Ali rivayet ediyor. Gıybet edenden uzak durun. Gıybet edene 3 bela musallat olur. Allah Celle Celle ona 3 bela musallat eder. 1. Hiçbir duası kabul olmaz. Ediyorum ediyorum olmuyor. Benim ne eksiğim var? Ben bir şey demiyorum. Kim dedi? Hazreti Ali radıyallahu anh. O kimden duydu? Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam. O kimden duydu? Allah Celle Celaluhu. Ayet var. O kendi hevasından konuşmaz. Gördün mü? Bir, hiçbir duası kabul olmaz. İki, amelleri kabul olmaz. Amelleri kabul olmazdan maksat nedir arkadaşlar? Amel edersin. Bakiyeden düşer ama o da gidecek zaten. Gidecek. Gidecek. Üç, devamlı günahları artış kaydeder. Devamlı günahları artış kaydeder. Üç bela. Cabir İbni Abdullah rivayet ediyor. Bir meclise leş gibi bir koku geldi. Sahabeler dedi ki ya Resulallah bu ne kokusu? Cevaba bak. Bu Müslümanları gıybet edenin gıybetinin kokusu. Müslümanları gıybet edenin gıybetinin leş kokusu. Şimdi bizimkiler ne diyor? Şimdi gıybet var, bize niye leş kokusu? Çünkü o leş kokusu bizim vücudumuza sirayet etmiş. O kötü koku. Bununla alakalı anlatılan bir şeyler var. Biliyorsunuz adam senelerce ahırda çalışmış. Gübrenin, pisliğin içinde. Tabii. Bu adam bir gün şehre iniyor, kokucuya giriyor. Kokucuya girer girmez o gül kokusu işte esanslar küt diye böyle düşüyor. Allah Allah ne yapsak ne etsek adam uyanmıyor. Tanıdığı bu ya diyorlar düştü böyle kaldıramıyoruz. Durun diyor ben onun derdini biliyorum. Bir yerden gübre alıyor. Adam burnuna bir dayıyor gübreyi. Oh diyor kendime geldim. Niye? Adam pisliğin içinde kalmış. Pisliğin içinde kalan pislik kokusunu kaldıramaz. Aynı şekilde ömrü boyunca gübre koklamamış, pislik koklamamış bir adam böyle bir ortama gitse kokudan rahatsız olur. Çünkü artık gıybet bizim kanımıza girmiş. O leş kokusu bize sirayet etmiş. Ortamlar gıybet tamamen. O pis kokuyu artık beden alışmış. Arkadaşlar Allah için bu pisliklerden uzak duralım. Evet.
İnşallah yavaş yavaş bitirelim. Fazla da uzatmanın şey yok. Ayetin devamı. Vettekullah innallâhe tevvâbur rahim. Allah'a karşı gelmekten sakının. Çünkü Allah Celle Celle tövbeleri kabul edendir. Çok merhamet edenlerdendir. Edendir Allah Celle Celaluhu. Ya aldığın her nefesin hesabı sorulacak mübarek adam ya. Aldığın her nefesin hesabı sorulacakken sen gıybet ediyorsun. Bunun hesabını nasıl vereceksin? Tövbe et. Tövbe et. Bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim bir Müslümanı gıybet ederse hemen tövbe etsin, eûzüye devam etsin. O kefaret olur. Ama helallik almayı unutmayın. Helallik alacaksın kardeşim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. O helallik alınacak. Bitti. Öyle bir şey yok. Ya bunu kusura bakma da yaparken yapıyorsun. Her türlü gıybet ediyorsun. Adama rahat rahat, gönül rahatlığıyla sayıyorsun, sövüyorsun. Peki iş niye helallik almaya gelince kıvırıyorsun? Kusura bakma beyefendi. Söverken sövüyorsun. Cesaretle hem de korkmadan erkek gibi. Bu nasıl adam lan bilmem nasıl. Tamam. Hadi. İş özür dilemeyince bir erkeklik yap. Asıl erkeklik bu. Arkadan konuşmak erkek işi değil. Gerçek erkeklik o değil. Gerçek erkeklik, gerçek delikanlılık. Kardeş ben senin arkandan konuştum, hakkını helal et. Hadi bakalım. Hadi erkek derim o zaman sana. Elini ayağını öperim senin. Gıybet ettikten sonra bunu yapan gelsin onun elini ayağını öperim ya. Şimdi şöyle bir şey var. Bir parantez açalım. Adamın, şimdi olur kardeşim bunu yapan çok oluyor. Mesela adamın yüklü parasını çalıyor. Harbi böyle dolandırıcılar var yani ha. Adam kendi iş yerini soyuyor. Kendi kasasını soyuyor. Her tarafı dümdüz etmiş gitmiş. Adam patronuna güvenmiş. Anahtarı vermiş, her tarafı vermiş. Kasanın anahtarı onda. Adam gece geliyor hiçbir şey yokmuş gibi kendi dükkanı soyuyor. Çalıştı dükkanı. Çıkıyor gidiyor. Böyle adamlar. Adam diyelim kendi dükkanı soydu. Çalıştı dükkanı. Pişman oldu. Ne yapacak? Şimdi patronu sinirliyse ben şimdi ona gidip desem ki ben senin dükkanından bu parayı çaldım aldım dese beni öldürür. Bak ayrıntı. Kesin öldürür. Öyle psikopatlar var biliyorsunuz. Adam takıntılı kardeşim. En ufak şeyde cinnet geçiyor böyle. Sayıyor sayıyor doğuruyor. Böyleyse böyle bir şey varsa bir aracıyla ulaştır. Ama nasuh tövbe edeceksin. Nasuh. Estaizu billahi bismillah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallah tövbeten nasuha. Nasuh tövbesiyle tövbe edeceksin. He. Ha, delikanlıysan dedim ya, erkeksen, kendine güveniyorsan, eğer ben bu hatayı yaptım, bunun da bedeli buysa kardeşim ben delikanlı bir geldim, hakkını helal et. Ben bu parayı çaldım ama al kardeşim. Al eyvallah. Cezanda razıyım.
He, bunu yaparsın. Eyvallah. İşte o zaman ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Helallik alın. Gıybetten uzak durmak şarttır. Çünkü dedim ya, ya en basitinden şöyle düşünme kardeşim ya. Gerçekten hani örneği verdik ama şöyle detay yapalım ya. Düşünsene sohbete gidiyorsun, namaz kılıyorsun, Kur'an okuyorsun, hafız olmuşsun, hafızı kurrasın, ameller eyvallah, her türlü şey var. Ama diyor kardeşim diyor ne yapayım dayanamıyorum. Ya olmaz. Yapma. Ya bunu yapmayan insanlar var. Nasıl yapmıyor? Hayır bak yaptın tövbe et. Şimdi bir mecliste bir gıybet ortamı oluşsa oradaki herkes hep beraber, yani şöyle yapabilirsin arkadaşlar. Hep beraber toptan tövbe edilirse ne dedi Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya? Toptan tövbe edin. Toptan tövbe edin. Şimdi mesela geldim bir sohbet meclisine. Ya bizim millette bu işte huy var maalesef. İnsanları böyle tipiyle, hareketiyle, kılığıyla, kıyafetiyle yargılama bizde çok var. Meşhurdur. Lan diyor adam diyor donla sohbete gelmiş. Ya sana ne? Adam sohbete gelmiş. Sana ne adamın donundan ya? Eşofmanla sohbete mi gelir? Ya arkadaş sen böyle yaparsan bir daha bu adam sohbete gelir mi? Gelmez. Olmaz. He tamam onun yaptığı doğru bir şey değil. Eyvallah hani edebiyle gelmesi lazım kardeşim. Kusura bakma yani. Sohbete gelsen takkeni takacaksın. Bir sarık olsun kafanda. Bir cübbe, bir bol bir şey ki yani bu en azından dökümlü gömlek, şal var. Neyse. Eyvallah. Ama onun haricinde tamam oldu geldin. Ya ona bir kul, ulan şuna bak, ulan buna bak, ulan bunu. Ya arkadaş işte böyle bir ortam olur mu? Olur. He, şöyle bir delikanlı çıkacak arkadaşlar. Sohbet meclisinden ayrılıyoruz. Hepimiz toptan bir tövbe edelim. Hepimiz toptan bir estağfirullah diyelim. Olur hata yani gerçekten ama şöyle düşündüğüm zaman konuşuyorum ama böyle hemen kafada böyle çeviriyorum. Böyle bir ortama denk gelen var mı? Varsa gelsin çıkışta plaketini verelim yani. Çünkü bizim millet dedi ya gıybet ediyor. Ne var bunda kardeşim diyor. Herkes yapıyor. Herkes yapıyor. 6 milyar kafir var. Ne yapalım? Çoğunluk kafir. Ne yapalım yani? Ha? Meyhaneler dolu, kerhaneler dolu, her taraf dolu. Ne yapalım? Çoğunluğu yapıyor diye meşru mu oluyor? Çoğunluğu yapıyor diye normal bir hale mi geliyor? Arkadaşlar ince, çok ince bunlar. Rabbim Celle Celaluhu bizi gıybetten uzak eylesin. Amin.